Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölüm kamera arkası videosu ile birlikteyiz. Yaman ve Ali gerçekten çok üzgün görünüyor. Arif Baba'nın defin işlemleri ile iki kardeş birlikte ilgilenecek. Keşke Ali ve Yaman'ın yakınlaşması böylesine acı bir olay neticesinde olmasaydı. Benim gibi düşünenler videoyu beğensin lütfen. Yaman ve Seher, Ali ve Duygu ile birlikte Arif Baba'nın mevlidini ve son duasını okutmuşlar. Çocuklara şeker dağıtıyorlar. Hep birlikte Arif Baba'nın mekanına gidecekler. Ali gerçekten çok üzgün. Ali hem Kiraz'ı hem de Arif Baba'yı aynı yerde kaybetti. Seher de Yaman ile çok ilgilenecek. Arif Baba'yı anacaklar. Arif Baba'nın bilge sözlerini söyleyecekler. Kardeşler birbirlerini bu şekilde teselli edecek. Seher ve Duygu ise Ali ve Yaman'ı bir an olsun yalnız bırakmayacak. Bu arada diziye kötü bir karakteri canlandırdığı söylenen bir oyuncu dahil oluyor. Senarist iyi olan karakterleri diziden öldürüp gönderiyor. Kötü karakterleri diziye adeta topluyor. Konak zaten şimdiden yılan yuvası oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.